Takımda 800K Yasuo'muz var. Karşıda Katarina ve Teemo var. Tam böyle OTP karakterlerin, kanser karakterlerin olduğu bir maç. Teemo sen çimende beni bekliyorsun galiba, değil mi? Beklemiyor musun? Saldırıya devam Teemo. Yapma be. Ne? Q'yu farma attı. <laughs> Sana korku salacağım şimdi, flash atacaksın. Güzel. Ah, level aldı ölmeyecek. Ah, level aldı ölmeyecek. Çok kötü oldu. Flash Ignite'ım gitti. Neyse, farm kaçırır. O da olur benim için. Eğer base atmazsa öldürürüm. Benim bir en serisinden base'im gelmiş. Aynı anda giriş yapalım. Arkadaşlar selam, ben Caner. Bugün top lane'de Teemo'ya karşı Riven oynayacağız. Karşımızda tam bir OTP karakterler var. Katarina, Kha'Zix, Teemo. Bizde de Kayn, Yasuo, Riven. Full OTP karakterler var. Şimdiden kahvenizi, çayınızı, yiyeceğiniz içeceğinizi alın. Arkanıza yaslanın. Çok tatlı bir video olacağını düşünüyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Ben de kahvemden yudum alayım. Ah, kaçırdı Q'yu. Oto atak çıkartsaydın keserdin de. Bu adamın spellleri duruyor. Ben hiçbir şey alamadım kötürüm gibi oynadığım için. Farmlar bana pushluyor. Hiç dert değil. Pushlasınlar. Seni stunlayacağım şöyle bir. Oha, nasıl kesiyorsun lan sen beni? Adam resmen kesiyor beni arkadaşlar. Okey, flash'ını da aldık. O korku yeter ona herhalde. Beni kesmesi çok garip. Çekicim var, adam benden fazla vuruyor. Ama öldün. Üzgünüm öldün. Üzgünüm öldün. <laughs> Teemo. Dayanamazsın ki. Yani yıl olmuş 2022, ben hep söylüyorum. Top lane'e Teemo almak nedir? Teemo'yu çok iyi bilmiyorsan top lane'de troll karakter bence. Hiçbir işe yaramaz ki Teemo. Bir tane yayıncı vardı, Teemo oynuyordu. Bak o aklıma geldi. Adam yüksek elo kasıyor. Elbet denk gelmişsinizdir. Tanki Teemo falan yapıyor. O adam mesela Teemo'nun makrosunu, mikrosunu, cartını, curtunu, mekaniklerini biliyor. O adam top'a çıksa oynar. Nasıl kartlayacağını falan da biliyor. Karakteri yaşıyor. Ona eyvallah, ona saygım var da ben bir Teemo oynayayım ya top'ta demek bana troll gibi geliyor yani. Tabii o zamanlar sezon 3 veya 4 olması lazım. Sezon 3 veya 4'te Teemo main'dim ben. Mid oynardım. Full AP Teemo yapardım. Karşıma Akali falan gelirdi. Eski Akali yalnız ha, öyle şey değil. Güzel günlerdi, güzel günlerdi. Teemo main'dim. AP Mastery vardı o zamanlar, bilir misiniz? Eskiler varsa bilir. AP Mastery yapardık. Ulti açardın, mid'e koşardın, Q'yu atardın. O Master'ın Q'su 4 kişiye çarpardı böyle, tamam mı? En son bir kişi de kill alırdı. Sonra Q sıfırlanırdı, tekrar Q atardın. O 3 kişiye çarpardı. 3 kişiden bir kişi daha ölüp diğer 2 kişinin canı %10 kalırdı. Bir Q daha atardın. Double o da Quadra Penta. Full AP Mastery metaydı o zamanlar. Q'su AP vuruyordu. Çok çok iyi günlerdi ya. Sezon 3, sezon 4 olması lazım. Sezon 5 hırpalayan alırdık Riven'a. Ah ah ah. Şimdi Teemo tek yiyecek mesela.
Kemik zırhını aldım. Döndüğümde keserim artık da. Ulti kullanmaya gerek var mı onu şu an düşünüyorum. Keselim ya. Sıkıntı yok. 274 gold, 274 gold'tur ya. Düşündüm ulti açmadan keser miyim diye. Zorlayacak, direkt snowball olmayı oynayacağım. Maşallah Kha'Zix bize gank atmıyor. Normalde benim gankten oynayamamam gerekiyor top lane'de. Hayret. Şuraya bir ward. Biraz proxy yapacağım burada ya. Darlayayım mı Teemo'yu?
Uzun zamandır
Dur bakayım, Kha'Zix gelmezse iyi. Hop. Ay Kha'Zix geldi ya. Öldük galiba.
hatalarımdan ders.
Kaçtık mı? Vallahi kaçtık. Vallahi kaçtık. <laughs> Çok iyi. Aşırı tilt olmuşlardır ya. Teemo'yu şu an oyun oynattırmıyoruz resmen. Bu arada arkadaşlar izlerken keyif alıyorsanız tam şu anda kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Elimden geldiğince sizlere içerik çıkartmaya çalışıyorum. Bir beğeni atarsanız çok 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 mutlu olmuş olurum.
Kaybettiklerimi
Ananı sikeyim.
artık
Öldü galiba. Kha'Zix tekrar bana gank atabilir. Ben bu adama dive attım. Çok güzel bir şekilde. Bir tane daha plate çıkartacağım. Sanırım Kha'Zix gelmeyecek bana ya. Gelemez ki. Gerçi ultim yok ama 4 level diff yedi. Aa, Kha'Zix yok. Hata yaptın. Hata yaptın Katarina.
uzun zamandır yollarda.
<laughs> Giremiyor. Teemo resmen giremiyor bana ya. Görüyor. Okey, bir base'imiz var burada arkadaşlar.
Kendi yönüm.
Karabalta'ya doğru gidiyorum. Daha ölmeyiz herhalde ya. Bu adama oyun oynatmıyorum ben. Farmları ittireceğim. Dive'layacağım. At körü bana.
Başka yolu yok.
<laughs> Bir anda dive geldi. Tamam, farmları ittirdik buradan. Red buff çıkıyor galiba. Red buff alalım. Kha'Zix kırmızısına geliyor şu anda. Ama o kırmızıyı ben alacağım kankam. Derken geliyorsun. Okey. Skill'lerim gelecek şimdi.
Bu torbaya yol
Güzel, double buff aldık. Sen ne yapıyorsun lan?
Ufukta nasıl bir mücadele?
Güzel. Oh! Flash'ı atmasa onu da kesmiştik de adam flash attı.
Yerleri
Peki farmları temizleyelim şimdi. Arkadaşlar resmen oyunu zindan eden Riven ya.
Bu yanlarına kalmamalı.
Gel gel. Güm. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ama Teemo da almaman lazım. Teemo ne ki top lane'de? İnhibitor açmayın, free farm yaparlar. Gerek yok şu anda.
Kendi yolumu bulurum.
Buradan bir pentamız yok mu ya?
Geçmişte
Güzel. İnhibitor alacaksak dakika 16 yani oyunu bitirmemiz gerekiyor. Neyse tamam, bottan da yarmışız. Sıkıntı yok.
hep sahibini
Çok kastık ya. Çok güçlüyüz şu anda. Da burada fight mi yapacağız yani?
Ufukta nasıl bir mücadele?
Oh, base'e geziyoruz resmen ya. Böyle bir şey yok.
Bu yanlarına
Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Resmen dakika 16'da base'e geziyoruz ya. Bitti oyun arkadaşlar. Çok felaket bir şey oldu bu ya. İlla öleceksin değil mi akşam orada? Hop. Yer mi? Yemez. Yasuo bir şey yapalım mı seninle? So OTP ya. Bıraktım, oyun bitsin burada. GG. Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Twitch canlı yayınlarıma bekliyorum. Açıklama kısmındaki görselden canlı yayın saatlerime ve günlerine ulaşabiliyorsunuz. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Seviyorum sizleri.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.